Kentler hızla büyüyorlar. Çeşitli büyüme sebepleri var. Çukurova büyüdü. Çünkü tarım vardı, ziraat vardı, işçi lazımdı. Ankara büyüdü. Çünkü başkent olmuştu. Şimdi Antalya büyüyor ve kontrolsüz bir şekilde büyüyor.
99.
Konyaaltı Belediyesi ile Jeofizik Mühendisleri Odası Antalya Şubesi'nin ortaklaşa düzenlediği deprem konferansında konuşan Konyaaltı Belediye Başkanı Semih Esen çarpıcı açıklamalarda bulundu.
Bir şehir ve bir ilçe tüm göç taleplerini olumlu karşılamak zorunda değildir.
Antalya nüfusunun kontrolsüz bir şekilde arttığını kaydeden Başkan Esen, Konyaaltı nüfusunun kontrolsüz bir şekilde artmaması için her türlü önlemi alacaklarını kaydetti.
Konyaaltı'nın nüfusunun kontrolsüz bir şekilde artmaması lazım. Konyaaltı buraya gelecek olan her türlü göç talebini karşılamak mecburiyetinde değil. Çünkü koşulları uygun değil. Konyaaltı'nda yepyeni bölgeler, yani Batı Çevre Yolu'nun batısından başlayarak Karatepe, Kır Mahallesi, yukarıda Doyran'a kadar olan bölge. Yani toplamı hemen hemen 2000 hektar eden bir bölgenin kentsel genişleme alanı olarak planının değiştirilmesini ve buralara 0-80 emsalle bir yerleşim alanı oluşturulmasını istiyorlar. Burada o bölgenin imara açılmasının karşısında duracağım. Benim görev yaptığım süre boyunca oralar açılmayacak. Bu konuyla ilgili beni eleştirecek olanlar da olacaktır. O konuda da duyarlı, sağduyulu kamuoyunun benim yanımda yer almasını rica ediyorum. Yalnız da kalsam buna karşı duracağım.